Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş ERBAA Büyük Cami'deyiz. Diyanetle Umre'ye gidenler uğurlama programı yapılacak.
Kabe'm sana doğru gelir mi yolum? Kabe'm sana doğru gelir mi yolum? Hasretinden tutmaz elim ve kolum. Öyle
Diyanet İşleri Başkanlığı ERBAA beşinci Grup Umrecileri Mustafa Ünal.
Geçtiğimiz yollara bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Kutlu Hicaz çölüne, Hakk'ın solmaz gülüne, ol müminler seline bizden selam götürün. Yalvarıp Rabbimize, dualar edin bize, muazzam Kabe'mize bizden selam götürün. Kıymetli erbablar, bir Ramazan gününde Ramazan umresi için umrecilerimizi uğurlayacağımız programımıza hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Birazdan inşallah umrecilerimizi uğurlayacağız ama her zaman olduğu gibi Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayacağız programımıza. Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla umreye gidecek olan umrecilerimizi yolcu edeceğimiz programımıza Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlıyoruz. Büyük Cami Müezzin Kayyımı Hüseyin Akbulut hocamız şimdi Kur'an tilaveti edecek.
Taş atar hacılar, ben atamadım. Taş atar hacılar, ben atamadım. Aşk ile şevk ile hiç yatamadım. Hak için gönlüme nur katamadım. Bir kere göreydim Beytullah'ı. Rabbim kabul eder ne zaman bilmem. Kabe'ye gitmeden yaşım silmem. Yalvarırsam ben geri dönmem.
بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله كمن آمن بالله وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, Can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında, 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 güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Bu yol Medine'ye gider, gönülleri bir hoş eder. Ne dert kalır ne de keder, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında, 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 güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Resulullah çağırıyor, gönül sanki çıldırıyor. Bastığın toprak yanıyor, Medine'nin yollarında, Medine'nin yollarında, yollarında, güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında.
Evet, kıymetli hocalarımıza hem Kur'an-ı Kerim tilaveti için hem ilahi için teşekkür ederiz. kırk umrecimiz bugün kutsal topraklara yolcu ediyoruz. kırk umrecimizi Diyanet İşleri Başkanlığı organizasyonuyla efendim Medine'ye gidecekler inşallah. Umrecilerimizi uğurlayacağız. Uğurlama duası için de Erbaa İlçe Vaizi Turan Ali Durupınar hocamızı mikrofona davet ediyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar. Ve edkhilnel cennete ma'al ebrar ya aziz ya gaffar ya Rabbel alemin. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi liyevmin la raybe fih innallaha la yuhliful mi'ad. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lena ve terhamna lenekunenne minel khasirin. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer Rahimin. Senin rızana erebilmek maksadıyla senin evini ziyaret etmek üzere yola çıkan kardeşlerimizi uğurlamak üzere bir araya geldik. Bu toplanmamızı hayırlara vesile eyle. Şu anda Umre'ye gitmek üzere yola çıkan kardeşlerimizin yolculuğunu hayırlı eyle. Onları her türlü kazadan, beladan, musibetten koru ya Rabbi. Bizleri de her türlü kaza, bela ve musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Kardeşlerimiz bu gece çıkacakları yolculukla yarın sabah vaktinde inşallah Medine-i Münevvere'ye varacaklar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin makberesini ziyaret ederken bizim selamlarımızı da hatırlamalarını ve Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e arz etmeyi kendilerine nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Medine'deki ziyaretlerini tamamladıktan sonra Mekke-i Mükerreme'ye senin evini Beytullah'ı ziyarete gidecekler. Ya Rabbi, Beytullah'ı ziyaret ederken yolcu etmek üzere toplanan şu kardeşlerimizi, milletimizi, ümmeti Muhammed'i hatırlamayı ve hem bize hem milletimize hem ümmeti Muhammed'e dua etmeyi bu kardeşlerimize nasip eyle.
Ya Rabbel Alemin, bayramı da Mekke'de idrak ettikten sonra inşallah geri, geri yurda dönüş için hazırlığa geçecekler. Ya Rabbi salimen, sıhhatle, afiyetle umre vazifesini tamamlayıp geri dönüş yolculuğunu da yapabilmeyi bu kardeşlerimize nasip eyle. Ya Rabbi bu vesileyle cümle geçmişlerimize rahmetinle muamele eyle. Ümmeti Muhammed'in hastalarına, hastalarımıza, hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle. Dertlerimize, dertlerimize devalar ihsan eyle. Borçlularımıza ödeme kolaylığı nasip eyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'e muhtaç olduğu birlik beraberliği nasip eyle. Hanelerimize, memleketimize huzur ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşlerimizin yolculuğunun hayırlı olması için, ümmeti Muhammed'in ve bizim sıhhat ve selametimiz için, cümle geçmişlerimizin ruhları, dualarımızın kabul için, Allah rızası için El Fatiha.
Ayrıldım Kabe'den,
Dua için teşekkür ediyoruz. Kıymetli misafirler, şimdi umrecilerimizi otobüslerine uğurluyoruz. Lütfen sizlerden istirhamımız, otobüslerde umrecimizde çok fazla zaman harcamayalım. Bir an evvel yolculukları başlasın inşallah. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Arzu. Baban da orada bir.
Zemzem ile yudum ben bu yüzümü, Hacer-ül Esved'e sürdüm yüzümü, Zemzem ile yudum.
Evet, kırk kişiyle şu anda inşallah Medine'ye gidiyoruz. Medine'de dört gün kalacağız. Oradan Mekke'ye ve toplam gidiş ve gelişimiz on yedi gün inşallah. Bu konuda zaten tecrübeliyiz.
Evet.
Bir sıkıntı olmayacak Rabbimin izniyle. Hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah Erbaa'mızın, vatanımıza, milletimize dua edeceğiz inşallah.
Bir de bir de tanıyalım sizi.
Evet, Erbaa Ulu Cami İmam Hatibi Mustafa Ünal.
Evet. Sizin önderliğinizde, başkanlığınızda gidiyor değil mi umreciler?
Evet, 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 evet.
Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip eylesin diye.
Aynen. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Vatanımıza, milletimize e, dua edeceğiz. Sevgiler, saygılar inşallah.
Oldu.
Hadi Allah'a emanet.
Amcaoğlu Şafak Erdem'e de buradan selam. O da gidiyor. Kaptan hayırlı yolculuklar. Ha ben içeride video çekiyorum. Beni götürme ha. Cümleden herkese hayırlı yolculuklar. Arkadaşınızı tanıyor musunuz yanınızda? Sen niye haber vermedin bana? Cezalısın. Ha. Ceza olarak zemzeminden şey isterim ha, vurma. Ve bir dahaki gidişinde ceza olarak beni de götüreceksin. Evet e, amcaoğlu Şafak Erdem. Evet buradan bir mesajını söyle izleyenlerine, köylülerine bilhassa. He. Bizler için, herkes için dua et, tamam. Hepinize hayırlı yolculuklar. Hocam hayırlı yolculuklar. Evet, hayırlı yolculuklar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Bir, bir tanıyalım bakayım.
Mustafa Kuş.
Evet.
Emekliyim Allah'a şükür.
Evet.
Cenab-ı Allah'a dua ettim, bana Ümreyi ya da haccı nasip et dedim. Cenab-ı Allah bana Ümreyi nasip etti.
Çok çok güzel. Çok güzel. Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin. Cenab-ı Allah tekrar nasip ederse Ümre'ye gitmeyi düşünüyorum.
İnşallah.
Hacca,
Hacca da inşallah. İnşallah diyelim.
giderim inşallah.
İnşallah. Teşekkürler.
Allah razı olsun. Dualarımızı
Kabe'm sana doğru gelir mi yolum? Kabe'm sana doğru gelir mi yolum? Hasretinden tutmaz elim ve kolum. Öyle günahkarım hem aciz kulum. Bir kere göreydim Beytullah'ı.
Evet, cümleden hayırlı yolculuklar. Rakip Erdem YouTube kanalı inşallah izlersiniz. Ha sen de gidiyordun ha mi? Oo, ben ne bileyim ben gittiğimi. E, evet bir, bir tanıyalım bakayım.
Ben Ayfer Özsoy.
Evet.
Abdullah Özsoy eşiyim.
Gümüşalan köyünden Abdullah Özsoy'un eşi. E onu gördüm ben, niye hiç bana bir şey demedi?
Dememiştir demek ki hocam yani.
He. İyi, Şafak'ın videosunu eklerim bunu da. Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip eylesin. Yanınızdaki
Şaziye abla komşum.
ha, komşunla birlikte gidiyorsun.
Hı hı.
E, Abdullah niye gitmiş? Şey, o niye gitmedi?
Şey okul varken gidemiyorlar ya. İzni yok.
He.
on beş saate gidecektik, gidemedik.
He. Ne bileyim ben bir şey demedi. Seni de gördüm orada. Demek ki uğurlamaya gidiyor sandın.
Hı hı, gidiyorum Allah.
İzleyenlere bir şey diyor mu buradan?
Ne diyeyim? Allah onlara da nasip etsin.
He. Nasip etsin. Bizden de selam götürün herkese.
Aleykümselam.
Teşekkürler. Ha, hayır oldu be. Topçam. Görükmedi Şafak. Hadi güle güle. Güle güle Şafak. Uğurlar olsun amcaoğlu. Uğurlar olsun. Hadi güle güle.